Eğer biz itibar peşinde olsaydık, böyle bir konuyu hiçbir zaman gündeme getirmezdik. Çünkü halkın alışkanlıklarına karşı çıkmak demek, kendi kendine intihar etmek demektir. Yani eğer arzun insanları razı etmekse, ama arzun Cenab-ı Hakk'ın rızasıyla, rızasıysa her şeyi kaybetmeye karşılık bunu yaparsın. Niye? Çünkü Allahü Teala Estağfirullah innallâhe işterâ minel mu'minîne envâlehum enfusehum ve envâlehum bi enne lehumul cennet. Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennete karşılık satın almıştır. Ya sen Allah için canını vermeye hazır bir kişi olmalısın. Eğer dünyalık hesabı yaparak doğruları söylemezsen o zaman Cenab-ı Hak sana bunun hesabını sorar. E şimdi Ramazan'ın ilk cumasında Süleymaniye Camisi'nden hutbeyi dinliyorum. Hutbede imam diyor ki, takvimlerde yazılan imsak vaktinde oruca başlayacaksınız diyor. Niye böyle söylüyorsun? Ayet-i kerime okusana. Eskiden takvim mi vardı? Ne demek takvimlerde yazılan imsak? Yani bu insanlar niye bu batıla sarılma konusunda bu kadar hevesli oluyorlar? Tabii ki bu o hutbe, o imamın yazdığı bir hutbe değil, eline verilmiş olan bir metin. O da onu okuyor. Bu ne demek? Niye haktan yana olmuyoruz? Bizim bir yanlışımız varsa söylersiniz, düzeltiriz. Yanlışı siz yapıyorsanız siz düzelteceksiniz. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı Cenab-ı Hakk'a bunun hesabını nasıl verecek? İnsanları yetmiş dakika önce oruca başlatıyor. Bir saat sonra da yatsı namazını kıldırıyor. yetmiş dakikaya bir saat ekleyin ne yapar? iki saat on dakika eder değil mi? E bu insanların uykusundan iki saat on dakika çalıyorsunuz. Üstelik yatsı namazını vaktinin dışına taşı, taşıyorsunuz. Yatsının bittiği bir vakitte yatsı namazı kıldırıyorsunuz insanlara. Sabah namazını vaktinden önceye alıyorsunuz. Henüz vakit olmadan millete sabah namazını kıldırıyorsunuz.
E bunu bile bile yapıyorsunuz. Yani bilmeden yapsanız anlarım. Niye bile bile yapıyorsunuz? İşte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimini yapan Profesör Saim Yeprem Bey, biliyorsunuz geçen sene canlı yayına katıldı ve yaptığımız hesapların doğruluğunu söyledi. O takvimleri yapan kişi odur. Dün de yine televizyon ekranında aynı şeyi söyledi. Bu ana kadar içinizden herhangi biriniz biliyor musunuz? Biz o kadar televizyonlara çıktık, yazılar yazdık, bilmem şunu yaptık. Bir Diyanet yetkilisinin çıkıp da işte bizim yaptığımız doğrudur, şu şu sebeplerden diye dediğini duydunuz mu? Ya bunun hesabı Cenab-ı Hakk'a nasıl verilir? Ortada Allahü Teala'nın iki tane ayeti gizleniyor. Birisi Bakara yüz seksen yedi, birisi de İsra yetmiş sekiz. Burada Allahü Teala şöyle diyor: Ekimis salate lidulukiş şems. Güneşin batıya kaydığı vakitte namazı kıl. Yani öğlende. İlâ gasakil leyl, gecenin gasekine kadar. Şimdi bu Diyanet tarafından, Diyanet Vakfı'nın meali, elimdeki meal. Bir okuyayım bakayım ne meal vermişler. Bak ne diyor? Gündüzün güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar namaz kıl. Gecenin karanlığı bastırıncaya kadar. Yatsı ezanı okunduğu zaman bütün karanlık, yani ufukta herhangi bir aydınlık görebilecek misiniz? Çıkın bakın. Bastırıncaya kadar dediğine, dediğine göre ne zaman sonu olur bunun? Ufkun karanlığın bastırdığı zaman. İşte ayet. Siz o karanlığın bastırdığı zaman ezan okuyorsunuz. Ondan sonra ne diyor ayet? Ve Kur'an el fecr. Kur'an kelimesinin anlamı kümeleşmek demektir. Fecrin kümeleşmesi sırasında fecr, o ufukta oluşan fecr, el fecr, şeydeki Bakara suresinde okuduğumuz fecrin aynısı. Şimdi o kız, kızıl ışık, bir de kümeleşme oluyor. Üstünde beyaz ışık, altta siyah ışık.
Birbirinden ayırt edilmiş şekilde bir kümeleşme. En üstte de seherden kalma bir ışık. Dağ gibi yükselmiş olan bir ışık. İşte o kümeleşme olduğu vakit. Ama o kümeleşmede mutlaka kızıl ışık olacak. Çünkü el fecr deniyor. Yani kızıl ışık koridoru mutlaka olacak. O beyazlık olacak. O beyazlığı da şeyden anlayacaksınız. Bakara yüz seksen yediden. Şimdi bu ayetle o ayeti birleştirdiğiniz zaman sabah namazı vaktiyle imsak vakti birbirinden farklı olabilir mi? Aynı bakın. O zaman sabah namazı ve imsak aynı vakittedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle diyor. Ve bütün uygulamaları öyledir. İçinizde köyde yaşayanlar bilir. Ben çocukluğumda her sene yaz tatilimi köyde geçirirdim. O akşam olduğu zaman o yatsı namazını beklemek var ya, adamı öldürüyordu. Herkes için. Çünkü gündüz akşama kadar çalışmış, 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 akşam olmuş. Akşam namazını kılmış, yatıp uyuyacak. Yatsı bir türlü olmak bilmiyor. Halbuki bu ayet-i kerimelere göre oldu. Bak siz akşam bir şeyler atıştırıp azıcık biraz dinleneyim dediğiniz zamana kadar zaten yatsı girer. Yatsıyı kılar yatarsınız. Oh ne güzel. Sabah namazı da öyle gecenin ortasından değil, şeyine kadar. Şimdi siz şehir yerinde yaşayan insanlarsınız. Bir de köyde, çiftçilikte bu, tar- bu tarihlerde uğraşan insanları düşünün. Adamların gece uykusundan iki saat on dakikayı çalıyorsunuz. iki saat on dakika. Az bir şey mi bu? Ama bunu çalmazsanız, bugün hesap ettim, İstanbul'da altı saat rahat uyuyabileceğiniz bir vakit var. Sahura kadar. Sehere kadar. altı saat de normalde yeter bir insana yani. Hadi gündüzünde birazcık uyursun, olur biter. Ama o altıdan ikiyi çıkardığın zaman dört saate düşüyor, sistem tamamen çöküyor. Onun için bir an önce bunun düzelmesi lazım. E bu sadece Türkiye için mi böyle? Hayır öyle değil. Türkiye için değil. Dünyanın her yeri için öyle. Geçen sene Oslo'ya gittik. Şeyden, kutuplardan gelirken o kutup bölgesinde e, yani Tromsø'dayken Oslo'dan kalkıp oraya kadar gelen bir kardeşimiz, gerçi birkaç kişi vardı. Onlardan birisi Selahattin Bey, Selahattin Koyuncu. Şimdi çok dindar bir hanımı var. Çocuklarına namaz kıldırıyor, oruç şey yapıyor, oruçlarına dikkat ediyor. Diyor ki ya hocam diyor. Şimdi akşam saat on bir buçukta yatsı oluyor. E bir buçukta da sabah namazı oluyor. E çocukları yatsıyı kıldırıyorum. Bir hadi yatır kaldır. Namaz kıl, sabah namazını kıldı. Ertesi gün çocuklar okula giderken sarhoş gidiyorlar. Yani bu sadece Ramazan'a mahsus bir şey değil. Kadın da ısrarla kıldırıyor çocuk. E bir müddet sonra da çocuklar bu defa ibadetten nefret etmeye başlıyorlar. Şimdi Allah'a şükür bizim yaptığımız hesaplarda bütün bu sıkıntılar tamamen ortadan kalkıyor ama en büyük problem ne biliyor musunuz? En büyük problem asırlardır. Herkesin ittifakla kabul ettiği güneş varsa gündüz, yoksa gece. Bu anlayışı insanların kafasından silmek kolay olmayacak. O anlayış silininceye kadar bu sıkıntılar devam edecek ama o öyle kabul etseler bile bizim yine o bölgelere gönderdiğimiz ölçüleri tamamen Kur'an-ı Kerim'den çıkarılmış olan namaz vakitleri yine de onları çok ciddi manada rahatlatıyor. Bu kutup bölgesi için böyle. Aynı şey Mekke için, aynı şey Malezya için, aynı şey dünyanın her bölgesi için böyle. Neden öyle? Çünkü Osmanlı'nın etki alanları bütün onlar. Biz de Osmanlı'nın temsilcisiyiz. Burada yapılan her şey onların hepsini ilgilendiriyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın omuzlarındaki sorumluluk tahminlerden çok daha öteye, çok daha büyük. İnşallah ümit ediyorum ki bu yanlıştan bir an önce vazgeçerler.